Kızlara iki tane metre sakız aldım. Biri çilekli, biri meyveli. İkisi de çok sevecek. Kızlar <gasps> uyumuşlar. Ay ne yapacağız? Uyanmadan şöyle yanına bırakayım. Uyanınca çok sevinecekler. Sürpriz olacak. Ay bu iki cimcime nerede ya? Benim de canım sıkılıyor. Neredeler acaba? <gasps> Şurada uyuyorlar. Uyuyorlar. Ay yanlarında da metre sakız. Ay çok severim. Şunları alayım da bunlar görmeden ben bunların ikisini de bitireyim. Ay nereye gitsem acaba? Ay nereye saklansam, nereye saklansam? Ha, şu perdenin arkasına saklanayım. Görmesinler beni. Burada bulamazlar. Kızlar uyanmadınız mı da? Ay çok uyudular ya, uyandırayım. Kızlar, Elif, Kumsal. Hadi uyanın. Bakın size metre sakız. Aa, metre sakız. Nerede metre sakızlar? Kızlar size iki tane metre sakız almıştım. Elif, metre sakız almıştım anneciğim size iki tane. Buraya koymuştum uyanınca yersiniz diye. Yere mi düştü acaba? Nerede bu metre sakızlar? Hadi Kumsal aşağıya bak. Nerede acaba bu metre sakızlar ya? Bak bakayım orada mı? Ay orada da değil. Ay başka nerede olabilir? Şuraya bir bakın, burada olabilir. Bak Elif sen de oraya bak bakayım. Orada mı? Orada da yok. Allah Allah, nerede acaba? Bir de şu diğer odaya bakalım hadi. Diğer odaya bakın kızlar. Öbür odaya. Hadi git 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 git. Hadi oraya bakın. Bakın bakayım burada mı? Şuraya bakın. Burada değil. Burada mı acaba? Nerede olabilir acaba kızlar? <gasps> Kızlar, perdenin arkasında Hello Neighbor var. Kesin o aldı. Hello Neighbor sen mi aldın? Bakayım. Ay vallahi Hello Neighbor almış Elif. Elinde saklama. Çıkar. Çıkar Hello Neighbor. Ay Hello Neighbor almış, görüyor musunuz? Hello Neighbor, kızların metre sakızını niye aldın ya? Ver şunu. Ay ne olacak ya, ben çiğneyi vereyim. Ben de çok seviyorum baksana çilekli. Ya çilekli benim olsun ya. Hadi ya ne olacak be? Bir tane veriverin. Hayır olur mu ya? Kızların, ben onu kızlara almıştım. Verir misin? Şimdi onlar üzülür ama ağlarlar. Verir misin? Hem sen ne zaman geldin buraya? Kumsal, Elif sen de bunu al. Sen ne zaman geldin buraya ya? Ya versene ya, ne olacak ya? <laughs> Ben de istiyorum ya. Ya istiyorsun da ama git buradan. Hayır biz seni istemiyoruz. Sürekli kızların bir şeyini alıyorsun ya. Çık git. Çık git buradan. Gel buraya Hello Neighbor. Dışarıya çık çabuk. İstemiyoruz biz seni. Git buradan. Bir daha da gelme buraya, tamam mı? İstemiyoruz biz seni.
Marketçi, marketçi, bir sürü ürünlerim var. Çeşit çeşit cipslerim var. Hamburger jelibonlarım var. Bir sürü sürpriz yumurtalarım var. Allah Allah, niye kimse gelmiyor ya? Nerede bu çocuklar? Şuralarda bir bücür çocuk olurdu. Nerede o?
Baksana hiç satış yapamadım sabahtan beri ya. Marketçi, marketçi, meyveli yoğurtlarım var, süt burgerlerim var, metre sakızlarım var. Çocuklar, hadi gelin. Neredesiniz? Ya gelsenize çocuklar ya. Para kazanmam lazım. Satış yapmam lazım. Nerede bu çocuklar? Aha, bir tanesi geldi. Evet, ne istiyorsun çocuk? Baksana bir sürü malzemem var. Sürpriz yumurtalarım var. Jelibonlarım var. Cipslerim var. Hamburgerlerim var. Ne istersin çocuk? Hangisini istersin? Şemsiye çikolatam var. Nelerden istersin? Beğenemedin mi? Ne bakıyorsun çocuk? Alacak mısın almayacak mısın ya? Niye burada bekliyorsun? Tamam, ne istiyorsun? Hangisini alacaksın? Al bakalım. Hangisini istiyorsun söyle. Evet, seçemedin mi? Bir sürü çeşitlerim var çünkü. Şemsiye çikolata mı istiyorsun? Tamam, şemsiye çikolata beş lira. Parayı ver bakalım. Ver bakalım parayı. Parayı ver parayı. Şemsiye çikolatayı ben sana satıyorum zaten. Bana paramı verir misin çocuk? Paran yok mu ya? Nerede senin paran?
Yok mu?
E paran yoksa ver o zaman çikolatamı. Parasız şey mi olur ya? Verir misin çikolatamı?
Para
Para gelecek. E çantana bir baksana, belki vardır. Bak hadi çantana ya. Belki içinde paralar vardır, baksana. Kız baksana çantana. Çantan burada kız. Çantanın fermuarını açıp bir baksana içine. E öyle parasız bir şey alınır mı çocuk? Baksana ya içine. Kız açsana çantanın içinde. Belki para vardır. Annen koymuştur belki içine para. Hadi açalım bakalım çantanı. Aç hadi. Aç aç aç. Belki içinde vardır. Parasız olur mu hiç bunlar? Baksana bir sürü çeşit çeşit ürünlerim var. Hadi bakalım. Ne çıkarıyor kız içinden öyle? Aa, varmış işte paran. Hadi tamam. Bu yetiyor şemsiye çikolata için. Alabilirsin şemsiye çikolatanı. Hadi al bakalım çocuk. Al, afiyet olsun sana. Marketçi, marketçi. Başka çocuklara da satış yapayım. Çok para kazanmam lazım. Marketçi, marketçi.
Elif ne yapıyorsun anneciğim? Oturuyorsun. Sana bir sürprizim var benim. Biz şimdi oyun parkına gidelim mi Elif? Sen kaç gündür oyun parkına gitmek istiyordun. Bu akşam oyun parkına gideceğiz, tamam mı? Ama nasıl gideceğiz biliyor musun? Bak bununla gideceğiz. Bu değnek sihirli bir değnek anneciğim, tamam mı? Böyle, bu sihirli değnek anneciğim. Böyle okus pokus yapıyoruz. Bu bizi istediğimiz yere götürüyor. Tamam mı anneciğim? Hadi kalk bakalım ayağa. Ayağa kalk, deneyeceğiz, tamam mı? Kalk ayağa. Geç bakalım şöyle karşıya. Evet, şimdi başlıyoruz. Biraz şöyle ortada dur anneciğim. Seni rahat görebilmem için. Şöyle ortaya geç anneciğim. Evet, orada dön bana şimdi. Hayır hayır, ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalk. Ayağa kalk anneciğim. Tamam. Hazır mısın bakalım Elif? Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Sen dönmeye başladın. Okus pokus. Bizi oyun parkına ışınla. İşte geldik. Elif gördün mü? Okus pokus yaptık ve oyun parkına geldik. Hadi gel girişimizi yaptıralım, tamam mı? Gel hadi. Hadi bakalım neye bineceğiz Elif?
Nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun? Bak hastane varmış, market var. Hast- Orası biraz kalabalık annem. Gel boşalsın öyle gireriz. Gel bak diğer yerlere girebilirsin. Gel bakalım. Neler varmış? Burada ne yapacağız? Bak bunlardan böyle sıralayabilirsin anneciğim. Elif, zıp zıpa gidelim mi? Ne dersin? Hadi koş. Koş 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 zıp zıpa gidelim. Aa, hastane de boşaldı aslında, girmek istersen. Aha. Gir bakalım. Hadi. Hasta mı oldun sen? Doktor Elif Hanım, Doktor Elif Hanım. Hastamız var, muayene etmemiz lazım. Hemen muayene edelim. Hemen. Çok mu hastasınız? Öksürün. Öksürün. Derin nefes alın. Derin nefes alın. <laughs> İğne yapmamız lazım size. Aa, iğnemiz yok. İğnemiz nerede Elif? İğne yapmamız lazım. Aa, iğne yok. Neyse gel hadi zıp zıpa gidelim o zaman biz. Gel in bakalım. Hadi koş bakalım zıp zıpa. İğne yok anneciğim burada, almışlar. Koş zıp zıp, nerede zıp zıp? Fırla. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Aferin. İşte zıp zıp. Hadi zıpla bakalım. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Elif hadi buraya kadar zıplayarak gel bakalım. Gelebilecek misin? Hadi zıplayarak gel bakalım. Hadi dene. Hadi zıpla bakalım oradan. Hayır hayır zıplayarak ama anneciğim. Nereden? Tamam oradan da zıplayabilirsin. Tamam oradan zıpla. Zıpla. Aferin sana. Nerelerden geçiyorsun sen Elif? Aferin sana. Hadi gel bakalım. Ben de seni arıyorum ya. Nerede bu çocuk diye. Ay düştün mü? Hadi gel. Gel kay bakalım. Gel. Ben de her yerde seni arıyorum Elif. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Ben oradan bundan mı istiyorsun? Bundan getireyim mi sana? Dur bekle. Bekle beni. Bekle geliyorum geliyorum geliyorum. Gel bakalım bunun içine otur. Bununla kaydıralım seni, tamam mı? Otur. Otur. Şuradan tut sen. Şuradan tut. Bir de oradan tut. Hadi. Çekeceğim seni, şimdi seni, tamam mı? Dur olmuyor. Hadi. Hadi görüşürüz. Elif git. <laughs> Hadi tekrar gel. Gel bakalım. Gelmeyecek misin?
Buradan mı geleceksin? Tamam gel. Gel, bekliyorum seni. Sen bırak, sen kendin gel, ben sana getiririm onu, tamam? Hadi. Gel bakalım. Gel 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 gel, çık bakalım. Aferin sana. Çık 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 çık. Hayır, ha, yine otur oraya, oradan kay, tamam mı Elif? Ters kaymaya çalışma. Otur bakalım. Otur. Dur. Kay bakalım. Hadi göreyim seni. Bir, iki, üç. Aferin sana. Hadi bakalım. Tekrar mı çıkacaksın? Tamam sen çık, ben aşağıdan çekeyim seni, tamam mı? Hadi kay bakalım sen. Ben burada bekliyorum seni. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Otur. Oradan mı? Tamam. Ben de şuraya geçeyim. Gel. Gel sen gel. Hadi kay bakalım. Aferin. <laughs> Düştün mü yine? Bak küçük sandalye de varmış burada. Tekrar mı kayacaksın?